Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan DEMİRCAN. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Arkadaşlar önce Emrah Sapuk. Benim çok sevdiğim bir akrabam olur kendisi. Onun YouTube linkini vereyim. O da korku hikayeleri anlatıyor ve bir de profesyonel oyuncak yapımı yapıyor. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendisini çok da severim. Buradan ona selam gönderiyorum. Hadi hikayemize başlayalım. Hikayemizin adı Undula Mezarlığı. Olay geçen yüzyılın başlarında Basmakalp'ın ücra bir kasabası olan Undula'da gerçekleşmiştir. Orayı okuyamadım. Basmakap. Ha, kusura bakmayın. Basmakap'ın ücra bir kasabası olan Undula'da gerçekleşmiştir. Undula'nın bildiğiniz taşra kasabalarından bir farkı yoktur. Halk gündüzleri rutin işleriyle uğraşır. Akşamları herkes evlerine çekilince ortalık sessizleşir. Çok sıkıcıdır. Kış dişlerini göstermeye başlamıştı. Hava rüzgarlı ve yağmurluydu. O gece kasabanın barı tenhaydı. Demircinin kalfası Bot Mandaval iki genç arkadaşlarıyla bir köşede oturmuş pizleniyorlardı. Oradan buradan konuşuyor, ara sıra da gülüşüyorlardı. Gece ilerledikçe mevzular tükendi. Geyik faslı başladı. Gençler cesaret konusuna girmişlerdi. Mandıracının oğluyla kumaşçının tezgahtarı birbirlerine girmişti bile. O arada Bot biraz sonra geleceğini söyleyerek kalktı gitti. Az sonra elinde demir bir kazık ve çekiçle döndü. "Bakın, ben şimdi gidip bu kazığı Badala'nın mezarına sakıp geleceğim" dedi. Aklınca en cesaretlinin kendisi olduğunu ispat edecekti. Yaşlı Baday Badala geçen hafta ölmüştü. Bot ona her zaman şakalar yapar, çok kızdırırdı. Undula mezarlığı kasaba dışında insanların gündüz bile mecbur kalmadıkça geçmedikleri, uğursuz saydıkları bir yerdi. Ancak bizim dinimizde öyle bir şey yok. Arkadaşları Bot Mandaval'ı gitmemesi için zaydırmaya çalıştılarsa da fayda etmedi. Bot pardesüsünü giydi ve çekiçle kazığı alarak yola çıktı. Yağmur hızla yağıyor, rüzgar ıslık çalarak esiyordu. Bot mezarlığa yaklaştıkça korkmaya, kalbi küt küt atmaya başladı. Ne demişler? Bir insan akrep zehrinden korkuyorsa akrep yuvasının yanına hiç gitmemeli.
Bir an önce şu kazığı sakıp hemen bara dönmekten başka bir şey düşünmüyordu. Daha geçen hafta geldiği için mezarın yerini kolayca buldu ve aceleyle kazığı mezara saktı. Bu arada arkadaşları Bot'un mezarlığa gidemeyip yarı yoldan geri döneceğini konuşup gülüşüyorlardı. Ama aradan epey zaman geçip de Bot'un hala gelmemesi üzerine endişelenmeye başladılar. Bot kazığı saktı ve hemen arkasına dönüp oradan uzaklaşmak istedi. Ama o ne? Yerinden kıpırdayamıyordu. Baday'a yaptığı tatsız şakalar hızla hızla aklından geçti. Baday Bot'u sımsıkı tutmuş bırakmıyordu. Bot'un kalbi patlamalı motor gibi atıyordu. Korkudan dönüp arkasına da bakamıyordu. Şafak söküyordu. Bardakilerin merakı had safhaya gelmişti. Erken kalkmış kasabalılarla mezarlığın yolunu tuttular. Kasabalılar önce mezarlıkta kimseyi göremediler. Ama Baday Badala'nın mezarına yaklaştıklarında karşılaştıkları manzara korkunç. Zavallı Bot Mandavala'nın gözleri yuvalarından fırlamış, yerde cansız yatıyordu. Uzun süre tırmaladıktan sonra çukurlar oluşmuştu. Uzun süre tırmalamaktan sonra çukurlar oluşmuştu. Evet, Bot kazığı sakmıştı, sakmasına ama aceleden pardösüsünün eteği de beraber. Yani pardösüsü de üzerine sakmış ki orada da kala kalmış. Zannetmiş ki ölü beni tuttu. Bu yalnızca korktuğu içindir arkadaşlar. Bir hatam, bir kusurum varsa söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Bazen cümlelerde şaşırıyorum. Bunun için affınıza sığınırım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin hep beraber dost arkadaş olalım. Sizler benim canım dostlarımsınız. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.